Kullandıracağız.
Ne zam, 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 zam üstü zam.
Sanırım yeni yönetimde ikinci zam bu. 2 ya da 3 olması lazım.
Zam üstüne zam koyuyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine sözünde durmadı. Önce toplu ulaşım, ardından bir de su zammı. Halbuki İmamoğlu böyle söylemiyordu.
İstanbullulara suyu ucuza kullandıracağız. Su kullanım ücretlerinde %40 indirim yapacağız.
CHP'li İBB yönetimi Büyükşehir Meclisi'ne zam teklifini sunmuştu.
İBB yine zamlarla gündemde. Önce suya zam yapmak istedi. %40 zam talebi oldu. Cumhur İttifakı sayesinde o zam talebi %15'e indi. Şimdi de halk ekmeğe zam yaptı. Hal böyle olunca fırıncılar da fiyatları yükseltmek zorunda kalacak.
Zamanında nasıl geliyorlar? Ne diyorlar? Bunu yapacağız, şunu yapacağız, buradan zam yapmayacağız, bunu yapacağız. Yok kardeşim öyle bir şey ya.
Cumhur İttifakı bir şeyler yapmaya çalışsa bile Büyükşehir artık kendi bildiğini okuyor gibi geliyor bana.
Biz gelirsek suya zam yapmayacağız değil. Biz geldiğimizde usulüne uygun zam yapmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Dürüst olacak, dürüst.
İmamoğlu bu zamla bir kez daha verdiği sözü tutmamış oldu.
Verilen sözlerin hangisi yapıldı? Yapılmadı.
Yerel seçimden önce başka, seçimden sonra başka konuştu.
Alıştı insanlar da bu zam olayına. Her gelen diyor zaten. Bekliyorduk zamı.
Su zammını ekmek zammı takip edecek. İBB'nin halk ekmeğe getirdiği zamlar sonrası fırıncılar da zam yapma kararı aldı.
Zam yapmayacağız da vaatlerle geldiler ama her ayda unlara zam, ekmeğe zam geliyor.
Halk ekmek zam yaptığı için biz de yapacağız mecbur. Ama yapmak istemeyiz. Çünkü elimize belli bir müşteri potansiyeli var. Onu kaybetmek istemiyoruz. Ama onlara gelen zamlardan dolayı mecbur olacak.
Ekmeğe, suya, toplu ulaşıma yapılan zam yetmezmiş gibi hizmette de ciddi sıkıntılar var. Vatandaş kentteki hizmetlerden memnun değil.
Bizim başkan da her yerde sallıyor. Bak 3 ayda geldiğim 3 ayda dedi. 3 ay sonra Bakırköy ve Kadıköy meydanını yenileyeceğim dedi. Geldiğimden 3 ay sonra 2 seneye geçti. Şu rezilliğe bak. Ve bu adamı biz Türkiye Cumhurbaşkanı seçecekler. Tır kullanan adam uçak kullanabilir mi ya? Böyle saçma şey mi olur?
İstanbullulara suyu ucuza kullandıracağız. Su kullanım ücretlerinde.